Böyle bir yığın vardı. Daha sonra biz onları kazdık. Şu gördüğünüz şimdi içeride gezeceğiz. İçerideki bütün antik eserler çıktı. Fakat son dönemde
Sen kaldın orada, biz başka yerde kaldık.
Ben orada kaldıydım da. Bir depremden 6-7 ay önceydi.
Evet.
Son ilk ve son görüşümüzdü o.
İnşaat burada oturduğumuz zaman burayı seyredeceğiz.
Birkaç tane daha sponsor bulun buraya da.
Büyük ama burası gerçekten çok
Bak belediye şuraya gelecek. Değil mi?
Bunlar yanmaya falan başladılar. Haberlere çıktı hatta. Tabii kimseye bir şey olmadı. Hallettik ama bizden önce. Biz yeni sistemi Bekir Bey bize böyle ilk zamanda anlatıyordu.
6-7 saate geliyorlar, 3 saate evlerine götürmek zorundayız. Bunu işte elimizden geldiği kadar müdürümüzün ve başkanımızın da onayıyla.
Evet, yani çok yaygın bisiklet kullanımı var. Biz bu verileri size master plan verilerinden paylaşıyoruz başkanım.
Tamiri falan da kendimiz yapıyoruz. Bu arada belediyeler Türkiye'de biraz sıkışık bir durumda değil mi?
Tabii çok kesintiler var.
Bakın. Yani Çok kesintiler var.
Şu an vergisel kesintiler var.
Kıymetli Başkanım ve değerli Girne Belediye Meclisi üyesi arkadaşlarımız, yani yavru vatana, ana vatana öncelikli olarak hoş geldiniz demek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin en genç vilayeti, 81. il olan Düzce'mizde sizlere misafir etmekten mutluluk duyuyoruz.
Buranın sakinliği bizi çok cezbetti. Aynı zamanda Sayın Müdür Yardımcılarım ve meclis üyelerimize, müdürlerimize birlikte tarihi yerleri gezdik ve çok etkilendik. Böyle bir yer olduğunu açıkçası bilmiyorduk burada. Bilmiyorum, diğer meclis üyelerimiz de farkında değildi muhtemelen.
Yakın alıyorum.
Bu küp taş. Siyah küp taş. Doğal taş değil mi?
Kilit taş ya.
Betondan değil mi? Normal
Şey var şimdi güzel. Kapı açılınca şey yaptım. Başkanım buyurun.
Şu ben sobanın yanına.